26-27 Ağustos 1910 yılında Kopenhag'da İkinci Enternasyonel'e bağlı Uluslararası Sosyalist Kadınlar Kongresi'nde Alman Sosyal Demokrat Partisi Kadın Kolu Başkanı Clara Zetkin bugünün çok anlamlı olduğunu ve tüm dünyada emekçi işçi kadınların yani anılması ve özel bir gün olarak kutlanmasını talep ediyor. Kadınlar Günü kutlanıyor. Türkiye'de ise ilk kez 8 Mart 1921'de Dünya Kadınlar Günü kutlanmaya başlanmıştır. Ve 1977 yılından sonra daha etkili bir şekilde özellikle kadın örgütlerinin de etkisiyle coşkulu şekilde kutlanmıştır. 1980-84 arasında kısa bir aradan sonra özellikle 90'lı yıllarda Dünya Kadınlar Günü olarak kutlanmaya devam etmektedir. Şimdi biz Bandırmalı kadınlar olarak Bandırma'da başarılı olmuş ve özellikle meslek hayatında önemli konuma sahip bayan arkadaşlarımızı buraya alarak onlarla birlikte Dünya Kadınlar Günü'nün anlam ve önemini tartışacağız. Öncelikle ben sözü avukat Sayın Burcu Bozkır'a veriyorum. Şimdi onu dinleyeceğiz.
Olduğu bir dönemde böyle bir organizasyon yapılmasının eskisinden daha faydalı, daha önemli olduğunu düşünüyorum. Çünkü yaşadığımız son olaylardan da